Arkadaşlar merhaba. Aracım iki bin altı model Chevrolet Kalos bir iki sekiz valve. Aracımın rolantisinde yaşadığım problemlerden ötürü boğaz kelebeğinin değişmesi gerektiği söylendi. Kendimce farklı alternatifler araştırdım ama son çare olarak boğaz kelebeğinin değiştirilmesinin kendim de farkına vardım. İnternet üzerinden boğaz kelebeği sipariş edip kendi tamircimde taktırdım. Sonrasında adaptasyon gerektiği söylendi. Ee, değiştikten sonra rolanti seviyesi, e, çok, yani sıfıra yakındı. Stop edecek gibi oluyordu. Ve hareket halindeyken vites geçişlerinde stop ediyordu. Daha sonrasında bu araç yazılımlarıyla alakalı ototest, e, ya da, e, bilgisayarlı araç arıza tespit dükkanları var. Tam olarak tanımlamasını yapamıyorum. Buralarda adaptasyon yapıldığı söylendi ve ben adaptasyon yaptırmaya gittim. Aracımın rolanti seviyesi normale geldi ancak, e, garip tepkiler veriyordu. Vites geçişlerinde bin beş yüz devirin altına inmiyordu, sabit kalıyordu. Bunun normal olduğu söylendi ama öncesinde sağlamken böyle bir durum olmadığı için vites değişimi esnasında dahi rolanti seviyesine sabit bir şekilde indiği için ben bunu garip buldum. Sonrasında adaptasyonla alakalı kendi araştırmalarımı yaptım. İnternet üzerinden, eee, Throttle Reset diye bir programın olduğunu gördüm. Bu E L M üç yüz yedi, üç yüz yirmi yedi, eee, cihazına tanımlanabilen, bu cihaz üzerinden boğaz kelebeği adaptasyonu yapılmasına müsaade eden bir yazılım olduğunu öğrendim. E L M üç yüz yirmi yedi cihazım bu şekilde bağlı, görüyorsunuz. Ben zaten bağlı kullanıyorum. Aracımın multimedya sisteminden anlık verileri görebilmem adına. Nasıl yapıldığını kısaca anlatayım. Yani benim sorunum çözüldü. Tamamen istikrarlı bir rolanti seviyesi, e, vites geçişlerinde rolanti seviyesine inme, herhangi bir hiçbir problem kalmadı. E, fabrikadan çıktığı gibi bir hal aldı aracım. Gayet memnunum. Bu çözüm benim işime yaradı ve adaptasyon için gereksiz fi-, e, ücretler ödemekten kurtulmuş oldum böylece. Bunu sizlerle de paylaşmak istedim. O B D cihazınızı, yani E L M üç yüz yedi cihazını, üç yüz yirmi yedi cihazını, e, O B D iki soketine bağladıktan sonra Android cihazınıza Google Play Store üzerinden, ben tablet kullanıyorum ama telefonda kullanabilirsiniz. Throttle Reset programını indirdim.
Şuradan e, nasıl yapacağınızı baştan anlatıyorum. Aracın kontağını kapatıyorsunuz. Araç marşa hazır vaziyete geliyor. O B D cihazınız bağlı. Bağlıyken scan butonuna basıp buradan O B D cihazını bulmasını bekleyeceğiz. Burada O B D cihazını buldu. Bunu seçtikten sonra Total Reset for B M W yazıyor. Ee, bunu önemsemeyin. Benim aracımda çözüm oldu. Sizin aracınızda da çözüm olacağına inanıyorum. Tabii ki karar sizin. Ben bu şekilde çözüm buldum ve sizinle paylaşmak istedim. Bu tuşa bastıktan sonra bu yaklaşık üç dakika içerisinde tamamen dolacak ve üst tarafta Successful diye bir şey yazacak. Yeşil bir e, yazıyla. Bundan sonra aracınızı çalıştırabilirsiniz. Benim problemim çözüldü. Umarım sizin de probleminiz çözülür.